Evet arkadaşlar, bugün Esma'ya güzel bir saç bakımı yapacağım. Tarifini de hem uygulayarak hem aşağıya koyarak sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bugün annem bana saç bakımı yapacak. Ee,
Evet arkadaşlar, Esma heyecanlı. Saçına kına yakacağım. Aynı zamanda da bakım yapacağım dökül, dökülmelere, saçı seyrek olanlara. Saçı seyrek olanlar kına koymadan da bu karışımı yapıp saçlarını güllendirebilirler arkadaşlar. Kameramanımız bugün kim?
abim.
İnşallah İlk defa kamera önüne geçtim Esma'ya bakım yapmak için, tabii ki de kızım için işte.
Ben.
Şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar isotu buldum geldim. Biraz zor, hiç baharatlardan anlamıyorum. Ama isotun rengi inşallah isot. Isot. İçi döküye katılan bir şey. Bir yemek kaşığı isot. Arkadaşlar. Bir yemek kaşığı isot.
Esma sen oku bence.
Neyse. Evet şöyle. Ee, yarım çay bardağı çay. Yarım çay bardağı. Hemen çay bardağı getirelim. Yarım çay bardağı çay. Bu çay bardağı. Ay, şimdi yarım çay bardağı çayı. Ay, ölçmek için şöyle dolduralım. Fazla da koyabilirsiniz arkadaşlar. Yarım çay bardağından hafif fazla olsun istiyorum ben. Esma saçı uzun ya. Şu iyi bence. Ay bardak isot oldu. Kahve de öyleydi. Şu kahve, valla kahvem bir Esma, senin iki kahveye bile kıydım ya. Yarım çay bardağı. Yarım çay bardağı kahve. Onu da biraz fazla. Şimdi bunun içine iki su bardağı kaynar su mu? Kaynara yakın su koyacağız arkadaşlar. Üçünden de koyduk. Aşağı zaten yazacağız. Esma sen şimdi şunu tamam mı? İki yemek. İki su bardağı su bardağı kaynar su. Bir. Çok kaynar da değil arkadaşlar. Normal. Sıcaktan biraz daha kaynar olsun. Esma biraz yanlara gittiği için şu da benden olsun. Şimdi bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Esma arkadaşımız karıştıracak arkadaşlar. Karıştırıyor. Biraz sofrada tuzun olsun Esma'cığım. Evet. Bu üçünü karıştırıyoruz arkadaşlar. Sonrasında bir kere fokurdayacak, yani kaynayacak. Ve kaynatmaya alacağım. Önce aygazımı yakıyorum. Aygazım olmuş. Geçmiş olsun. Evet. Bu aygaz çakmaksız yanmıyor arkadaşlar. Çakmağım yok.
Arkadaşlar bu karışımları kaynara yakın suda güzelce karıştırıyoruz. Saçlarınız Esma'nınkinden daha uzunsa biraz daha fazla koyabilirsiniz. Esma'cığım onu aygazın üzerine alalım. Kaşığı içinden al. Bir kere kaynayacak. Ondan sonra bunu süzeceğiz arkadaşlar. Bir kere kaynayacak. Altını iyice aç. Bir kere kaynayacak. İçinde kahve var, taşırma Esma. Başında dur sen onu. Ben de hemen kınayı yakacağımız kabı ayarlayıp kınayı koyayım arkadaşlar.
Evet.
Sen karıştır Esma. Bu arada e, arkadaşlar.
Anne, anne kaynar su. Bilmiyorum.
Allah Allah. Kızım bir değerli el senin mi, kurban olayım ya. Bir karıştır dedim, elim yanıyor diyor ya. Şimdi arkadaşlar ben de kınamı ayarlayacağım. Şak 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 şak. Dediğim gibi saçınız Esma'nınkinden daha uzunsa benim koyduğum karışımları bir fazlasını iki fazlasını koyabilirsiniz. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. Kına koymayabilirsiniz, kına yapmayabilirsiniz ama biz Esma'nın saçını öyle sevdiğimiz için renklenmesi ve cıvıl cıvıl olması için kına koyacağız.
Evet.
Kınamızda üç yemek kaşığı mı? dört yemek kaşığı. Biz dört yemek kaşığı koyacağız arkadaşlar. Aa, içine gitti. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim.
Masayı sileyim.
bir, iki, üç, dört. Ben bir tık daha fazla koyacağım. Benim elim boldu. beş yemek kaşığı koydum. Daha beş buçuk olsun. Tamam, bu kınayı da tabii ki e, kaldırıyoruz.
Beş çek. Anne, anne oldu.
Diğer.
Bak.
Hı. Kınamız burada hazır.
Evet oluyor.
Tamam. Oluyor mu? Bir kere kaynayacak.
Kahvemizi içeceğiz.
Bir kere kaynasın. Biz de var arkadaşlar Esma ile okul hayatını konuşalım.
Okul
Esma'cığım okul hayatın nasıl geçiyor sevdiğim?
İyi, çok güzel. Güzel.
Güzel mi?
Arkadaşlar abone olun, like atın, adın.
Hayır. Hadi ben kimseyi görmüyorum. Tamam, sadece çocuklarımı görüyorum. Okula giden bunlar, arkadaş çevresi çok olan bunlar ama dili sürçen de bunlar. Bu arada kaynadı arkadaşlar. Bir kışım kaynadıktan sonra altını kapattım.
Matcha yapıyoruz. Guys, annem tatilde olduğu için matcha içemiyorum so.
Sonra buna süzgecimizi alıyoruz arkadaşlar. Bir tane bezimiz vardı.
Like atın.
Buraya koy anneciğim, buraya baksın. Ee, Esma diyen like atın.
Abone olun. Kına
Arkadaşlar siz bize abone oldukça ve bizi beğenip yorum yaptıkça bizim bu kanala e, ilgimiz daha çoğalıyor. Çünkü niye? Siz bizi sevdikçe biz de sizleri sevip ve sizlerle olmayı seviyoruz. Esma da seviyor. Zaten Esma kamera önünü çok seviyor. Kamera arkasını değil, kamera önünde olmak istiyor. Esma için like atın. Bugünkü videolardaki like'larınız, beğenileriniz hepsi Esma'ya gelsin diyorum.
Anne, bir şey söyle.
Şimdi biraz ılımasını bekleyeceğiz herhalde çünkü kafası yanmasın.
Bir dakika. Saçıma kaynar mısın?
Kafası yanmasın. Biraz ılıtıp geleyim arkadaşlar ben. Şimdi arkadaşlar biz böyle yaptık bunu.
dokuz, on, elli yedi.
Bu yetmediği için biraz daha ekleyeceğim su. Heh. Kıvamını göstereyim, siz ona göre su eklersiniz. Bekleyin biraz. Ben de kıvamını yapayım. Esma anneciğim kendi kınanı kendi karıştırmak ister misin? Şöyle bir şekilde karıştır. Hadi. Tokan yanında, her şeyin yanında. Şimdi burada yapacağız.
Ne toka ne lan?
Buranın ışığı çok güzel arkadaşlar. O yüzden burada yapacağız. Ya önce yapacağım. Sonra da toplayacağım ya saçlarımızı yolda.
Yapacağım mı?
Tabii. Evet, el topluğunu böyle hızlı hızlı karıştır.
Sen bize biraz daha koysaydın.
Çok güzel olacak. Koyayım mı biraz? Zararlı değil zaten. Bunları iki tatlı kaşığı koyabilirsiniz arkadaşlar. Saçları besliyor.
Zararı yok, faydası var.
Bu yağı karıştır. Ama siz bir yağ koymak zorunda değilsiniz. Ee, en az beş altı saat bekleyecek arkadaşlar. beş altı saat sonra sadece ılık bir suyla duş alabilirsiniz. Saçınızı duş edebilirsiniz.
Sabunla yıkamayın.
Kesinlikle şampuan kullanmayın. Bir ve ikinci duşta, üçüncüde falan kullanabilirsiniz.
Ondan yıkamayın. Hayır.
E, on iki saat durursa daha güzel olabilir. Ver ben bir karıştırayım iyice kıvamını. Mehmet'im geçebilirsin, bir şey olmaz. Ay o kadar güzel koktu ki çikolata gibi. Şöyle göstereyim. Bir dakika. <laughs> Ben bunu kesmeyeceğim. Ben bu hocamın yaptığı eğer bir şey yaptıysa onu kesmeyeceğim.
Şey.
Şöyle göstereyim. Yaklaş Alperen.
Yaklaş.
Kıvamı bu arkadaşlar. Bu kıvam yeterli. Bu kıvamda olana kadar su koyabilirsiniz. Yani demleyip demleyip. Arkadaşlar bu kıvamı geçmesin. Çok çabuk olursa saçta kalmaz. Zaten
Evet Esma, ne söylemek istiyorsun? Saçlarının sol haline bakalım.
heyecanlı.
Dön. Evet, saçlarının ilk
Dalgalı çünkü
Evet, son hali, ilk hali.
hali. Benden dolayı annem de yanlış söyledi, ben yanlış söyledim.
şöyle akmış kınam. Böyle.
Evet. Tamam, yeter artık. Nerede?
Karışımımız oldu arkadaşlar.
Oldu arkadaşlar.
Bir. Geçiyoruz.
Biz şimdi namaz, ay, biz şimdi şey yapacağız, kına yapacağız. Şimdi kına yapacağımız için şunu biraz şöyle. Önce yerimizi
Yine al koynuna beni kar. Ay videoyu unuttum, ben şarkı söylüyorum. Şarkı koyacağız zannettim.
Two thousand years.
Önce bir şöyle kaplıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Badana boya.
Başörtüleri aslında Esma için getirdik ama şimdi yere falan dökülüyor, üstüne dökülüyor.
Anne.
Arada unutmayın ya, ses karışıyor.
Ay, biliyorum.
Hadi.
Ay çok kötü olacaktır anne.
Başlıyoruz.
Aa!
Bu kalının saçlarını yapıyoruz.
Acıyor.
Bu kalı kızın saçlarını yapacağız. Şu çirkini, şu çirkiniye bak.
Anne acıyor.
Şimdi bundan çok güzel bir saç yapacağım size arkadaşlar.
Anne acıyor.
Annesi acıyor, hiçbir şey karışmıyor.
Ay anne acıyor.
Kız havalandırıyoruz. Vallahi bozuluyor diye böyle yapıyor, anlıyorum.
Acıyor.
Buradaki çıkan ne kocaman?
İşe yarıyor.
Nasıl yaptın o yarayı?
Bu videoyu Esma ile biz editleyeceğiz ha.
Tamam.
Harbi video mu?
Anne yapma.
İki, üç. Bütün hıncımı, bütün hıncımı bugün senden çıkarmaz mıyım Esma?
Ya anne yüzüm yapma öyle.
<laughs> Elime düştü. Güzel kızım. Akıllı kızım. Arkadaşlar önce üst tabakasına sürüyoruz. Bunu yapma nedenimiz şu şekilde yapıyoruz.
Aa acıyor.
Evet, saçını böyle şey yapıyor.
Evet arkadaşlar, böyle aralara, ara katlara.
İşte ondan.
Önceki çıldırma anımı çektin mi?
Ne?
Çekseydin.
Bağırışın ilk anını çektim de sonrası yok.
Saftirik doğal olsun dedik ya sana.
Hmm. Bir kahve alabilir miyim?
Taş.
Her yerime boya döküyorsunuz şu an.
Hanımefendi önce bir boyanızı yapak da kahveniz kolay. Boya kolay mı zannediyorsunuz? Arkadaşlar siz bunu çok yapın, gerçekten bu Esma'ya bile yetmeyecek gibi de ben yetirmeye çalışacağım yani.
Getirmek.
Getirmeye çalışacağım. Siz biraz daha fazlasını yapın. İki katını yapın bence.
Aa, anne. Hanımefendi, anne.
Esma'nın bu saçına bile yetmedi resmen.
Anne acıyor.
Acı iyidir arkadaşlar. Sizi kendinize getirir.
Değil. İsot niye koyuyoruz? İsot acı değil mi?
Sen çiğ köftesin Esma.
Kafam yanacak.
Sen çiğ köftesin. <laughs> Arkadaşlar isot var.
Çiğ köfte.
Bütün doğal yağlar var. Acıkınca saçlardan alıp yiyelim. Esma biz acıkırsak senin saçlardan yeriz biraz. He?
Anne.
İnşallah güzel olur. Sence olur mu?
Olur.
He?
Olur.
Bence olur.
Kameramancı olur.
Kameraman olur mu sence?
Anne
Bence olur.
Ellerimi de, şey yaptığıma değer mi?
değer ama anne.
Değer.
Siz eldivenle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Annem ilk başlarda eldivenle yapıyordu.
Ne alakası?
Evet vallahi. İlk yapışlarında, ilk Esma saçını şey yaptığında eldiven
Allah'ım ya.
Yo.
vardı elinde.
Poşet var.
Yok. Eldiven de evet hatırlıyorum.
Poşettir o ya. Ne eldiveni?
Poşet.
Eldiven vardı.
Poşet.
Biz doğalız oğlum.
Ben B otuz iki eksiği olabilen bir insanım. <laughs> Yok yok.
Benim de I Q fazla ya. Ölçtüler de. Bak bazı insanlar mesela öyle şey gözüküyor mu? I Q fazla çıkınca da insan sapıtabiliyormuş, biliyor musunuz?
Ya acıyor.
Öyle bir şey de var. I Q'nuz fazlaysa biraz e, dünyaya fazla şey gelebilirsiniz.
Ne yaptın yani?
Six seven.
Buranın ışığı güzel olduğu için arkadaşlar banyoda...
Esma editlerken oraya şey koyak.
Esma Hanım saçlarınıza hiç bakmamışsınız ve sürekli e, ısıtıcıda yakmışsınız. Niye böyle yaptınız? Anneniz size sanki çok güzel saç modelleri yapmıştı. Niye bunu yaptınız annenize bu?
Annesi sensin çünkü. Kendini iyi gösteriyorsun.
Ben şu an kuaför değilim mi?
Arkadaşlar bu videoyu
Hayır.
Ben şu an kuaförüm ya.
abimle bize editleyecek ve editleyeceğiz ve çok güzel olacak.
E ben kuaför... Ne var ki elma ne güzel işte.
Elmalı işte ondan gelsin. Dikkat çekici.
Allah.
Ak akra ak akrakçı akrakçı dikkat çek.
Bunu siz bu saçları nasıl boyuyorsunuz evde ya? Vallahi helal olsun.
Akrakçı.
Biz kınayı yaparken strese giriyoruz anasını.
Hmm, Tamam.
Bir beni koyma lan. Bana hayırdır lan? Beni kele getireceksiniz. Bir şaheser yarattım şu an. Şaheser. Tövbe estağfurullah. Yaratmak Allah'ım. Elimin kirini iyice şöyle bulaştırayım.
Ya anne ne? <gasps> Tişörtü.
Sen öyle dur.
Esma bir de en sevdiği kıyafetleri giymişti ha.
Yo, ben o tişörtü artık giymiyorum.
Saçlarımızı da şöyle alalım.
Donuma gelmesin. Pantolon.
Donuna mı? Senin için mutfağımı feda ettim be kötü kız.
Kuaför alanı diyelim lütfen.
Pardon, kuaför.
Rezil oluyoruz burada.
Kuaför. Burası kuaför alanı. Mutfakta kuaför mü olur Esma?
Yapıyoruz ya.
Biz yaparsak her şey olur arkadaşlar. Siz bize güvenin.
Ay tükerim tükerim tükerim.
Bağdat'a uzanan bir kule. Esma gerçekten bu işler güzel.
Yine al koynuna beni.
Kuaför mü olsam ya? Bu kadar güzel saç boyadım.
Yine al koynuna beni kal.
Ben gideyim bir kuaför şey alayım ya derslere. Bir iki tane alsam yeter zaten. Onları yapmam tabii.
Annem tuğla diziyor.
Şu kadar bir şey kaldı. Arkadaşlar kesinlikle siz yaparsanız bunu kesinlikle ve kesinlikle fazla fazla yapın.
Öneri. Kamu spotu modu.
Ben her zaman fazla fazla yapıyordum. Hani size de tarif vermek için herhalde uyuyayım dedim ama yok arkadaş.
Anne ne yapıyorsun?
Kınayı çok yapın. sekiz yemek kaşığı olsun. Biz dört yemek kaşığı yaptığımız için rezil olduk. Bir daha yapsak mı?
Ne yapabiliriz?
Hayır ya, gerek yok, bir daha uğraşmayın.
Anne bir tane yere bitti mi?
Aa, şeyi düşürdüm.
Düş.
Ha.
Niye bağırıyorsunuz analı kızlı?
Biz bağırarak
Esma öyle
Motor, motor edit.
herkesin bir taktiği var.
Anne içime kına giriyor.
Esma kendine edit yapmak için motor editi yapmaya çalışıyor. Yapma değişik hareketler.
<laughs> Efekan yapma çocuğum.
Değişik hareketler yap.
Hı. Şu şeye yaptım ki sen şu şeyi tut aletin.
Ağzını göremiyorum.
Şöyle tut. Ay anladım.
Aa!
Dur bunu iyice şey yapalım. Yedireyim şunu iyice.
Ellerini kırma.
Arkadaşlar siz yaparsanız kesinlikle ve kesinlikle e, dört değil sekiz yemek kaşığı koyun, fazla olsun artsın.
Ellerini kırma.
Böyle bizim gibi az gelmesin.
Evet arkadaşlar, Esma'nın son hali yaklaştık.
Eğer bunu beğenirseniz haftaya bir daha yaparım. Yani bu videoyu beğenirseniz bir daha yakarım buna.
Aa!
Çünkü bu az geldi zaten.
Hayır.
Bu öylesine şey olsun.
Aa!
Ya haftaya da Alperen'e yaparım. Ceza.
Ne? Öyle bir şey.
Şunu iyice şey yapak ya.
Anne ne yapıyorsun ya?
Kız ziyan mı olsun, dur.
Komutan Logar. Gezegenimizi bilsin.
Dur dur az daha kalmış.
Anne.
Heh.
Hadi nasıl editleyeceğim var ya bu videoyu. Hep komik.
Ben ben.
Gülmekten ölecek.
Sen editleyemiyorsun.
Heh. Her yeri böyle güzelce hani. Elimizi de en son şöyle. Güzel oldu değil mi arkadaşlar?
Evet. Ben arkadaş mıyım?
Bakayım bir.
Evet geliyoruz.
Allah'ım böyle güzellik yok ya Rabbi.
Bakmaya geliyoruz.
Şöyle yakından göster.
Ya anne ıslak mendille sil.
Süpersin. Tamam sileceğim şimdi. Bak görüyor musunuz?
Of.
Şu tasarım.
Viyana. Viyana prensesinde yok.
Oo acıyor.
Bu tasarım kimde var? Ayakkabımız bitti. Şimdi şu kenarlarını temizleyip arkadaşımızın.
Anne ya yapma.
Sümük. Sümük.
Nesime anne şey yıka.
Sümük. Esma'nın sümüklerinin rengi yeşil.
Anne lütfen ya.
Dur Esma.
Nasıl duruyor?
Bu bir gün duracak Esma.
Iy, şu an çok çirkinsin.
Anne abi bozma.
Bir de kulakların. <laughs>
Anne dur, kulaklarım yok.
Şöyle. Bence yatarken biraz daha paketleriz.
Ay. Evet.
Şimdi böyle kalsın da.
Abi başlatmamışsın.
Şuranda kına var.
Nereden? Oraları sileriz.
Şuranda, şurasında.
Tamam böyle var bence, yatarken biraz daha paketleme yaparız.
Hayır.
Yavşadı.
<laughs> Anne ne diyorsun?
Bana yavşıyor arkadaş arkadaş.
Sizi kes...
Kına.
Neyse. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Bu video burada bitiyor. Yarın bu videoyu sonucunu açıp sizinle akşam kaçta atarım bilmiyorum. Atıyorum. Kendinize iyi bakın. Esma bir şey söylemek ister misin?
Abone olun. Like.
Bana güveniyor musun? Nasıl olacak sonuç?
Güzel.
Kına kokulu.
Görüşürüz. Güzel olmuş. Arkadaşlar birden ona kadar puanlayın Esma'yı. Saçı yakışmış mı? Ben çok yakışıyor sana bu saç. Hem bakımlı oldu hem renkli. Siz de denemek isterseniz sıfır <laughs> uyguladığımız tarifi uygulayın. Ama e, içinin kınasının malzemesini çok koyun arkadaşlar. Yoksa yetmiyor saça.